Evet gençler, tarihsel süreçte coğrafya bugüne kadar nasıl gelmiş, hangi ünlü düşünürler, hangi bilgileri günümüze kadar aktarmışlar, bugünkü coğrafya biliminin varlığını ortaya koyan önemli insanlar kimlerdir, onlara bakacağız. Biraz detaylı bilgiler var ama altını çizeceğim bilgilere bol bol tekrar edeceğim. Alanlara dikkat ederseniz buradan bir fark yaratabiliriz. Çünkü detaylı konu başlıklarından bir tanesi. Eskiden, çok eskiden diye başlıyoruz. İlk çağdan itibaren bakalım coğrafya bugüne kadar nasıl gelmiş? Basit çizimlerle başlıyor. İlk çağdan bugüne kadar insanlar tabii ki. E, çünkü dönemin e, teknolojisi e, ona el veriyor. E, coğrafyayı bugüne kadar taşımaya. E, çünkü o dönemde bir korunma içgüdüsü var. Beslenme içgüdüsü var. Dolayısıyla çevrelerini algılamaya çalışıyorlar. Çevrelerini algılamaya çalışıyorlarsa da o zaman hani diyoruz ya, eskiden insanların ilk yaşam alanı neresi sorusunun cevabı Nil akarsuyunun tam denize döküldüğü yer ya da Fırat ve Dicle akarsuyunun bulunduğu alanlar, Mezopotamya ve çevresi ya da gene değerlendireceğiz Hindistan çevresi ve alanları uygarlıkların, yani ilk uygarlıkların bulunduğu alanlar olarak değerlendirilir. Hemen harita üzerinde bakacak olursak ilk uygarlıkların kurulduğu alanlar şu şekilde gösterecek olursak e, Nil Havzası dediğimiz, bakın şu e, Nil Havzası, biliyorsunuz Nil akarsuyu dünyanın en uzun akarsuyu. E, şuradan Akdeniz'e dökülüyor ve burada bakın üçgen şekilde bir delta e, alanı oluşturuyor. E, buraya ilk insanlar yerleşim yeri kuruyorlar. Yani burada barınaktır, işte tarımla vesaire ulaşıyorlar. Zaten e, su kaynağına da yakın alan, tarımın olması için de ya da yerleşmenin olması için de ilk baş e, iklimin uygun olması, daha sonra ise su kaynaklarına yakın olması önemli. E, daha sonra geçiyoruz. İşte e, Dicle ve Fırat nehirleri şurada Mezopotamya uygarlığında kurulduğu alan. E, buradan e, kesişiyor, birleşiyor ve buradan Basra Körfezi'ne akıyor. Basra Körfezi'nde yani denize ulaşıyor. E, burada gördüğümüz üzere Hindistan, e, Hindistan uygarlığı, bakın şöyle üçgen şekilde e, büyük bir ülke. Hindistan uygarlığı da burada. Buralar ilk yerleşim alanlarına örnek. Harita üzerinde de gördüğünüz üzere bu şekilde. Sonra tekrar gelecek olursak, evet buralar ilk uygarlıkların kurulduğu alanlar gençler. Bakın şöyle e, Buraları algılamaya çalışıyorlar yani insanlar. Bakıyorlar biz acaba e, nerelere yerleşim alanı kursak, işte nerenin iklimi uygundur ya da nerelerde su kaynakları bolca e, bulunur gibi buraları algılamaya çalışıyorlar. E, buraları algılamaya çalışırken de basit çizimler ortaya çıkıyor. Yani tabii ki yani e, bunları teolojik yani dinsel olaylara da bağlamaya çalışıyorlar o dönemden itibaren. O dönemde tabii ki ünlü düşünürler var. Kimden bahsedeceğiz? Şunları bir kulak aşinalığı e, oluşturmak amacıyla bir e, söyleyelim. Daha sonra detaylarıyla size bunları yani sınavda nasıl gelir vesaire bunlar hakkında detaylıca değineceğiz zaten. E, Herodot'tan bahsedeceğiz mesela bu dönemde. Platon'dan kendisi, e, Aristo duymuşsunuzdur e, felsefe derslerinde özellikle bol bol karşınıza çıkar. Eratosthenes, Strabon, Strabon'un kendisi, Batlamyus bu dönemin önemli düşünürleri içinde e, karşımıza çıkar. Bakalım ilk önce kimden bahsedeceğiz? Eratosthenes'in kendisi bizim için önemli detayı nedir? Sorusunun cevabı. Yani Eratosthenes bizim için niye önemlidir? Bakın coğrafya kelimesini ilk kez e, coğrafya kelimesini ilk kez bu e, düşünürümüz kullanmıştır. Yani Eratosthenes coğrafya kelimesini ilk kez e, bu kullanıyor. E, buna özellikle e, dikkat ediniz e, diyorum. E, daha sonra enlem ve boylam sistemini icat etmiştir. Bakın şöyle renkli olarak e, sizlere göstermeye çalıştım notlarımda. Şu kısımlara çok çok dikkat edin. E, çünkü soruyu yakalamak, e, yakalamak için bu kısımlara dikkat etmekte fayda var. E, daha sonra e, ne dedik? E, işte coğrafya kelimesini e, ilk defa Eratosthenes'in kendisi kullanıyor. İşte enlem ve boylamdan e, bahsediyor Eratosthenes. Enlem ve boylam kelimesini e, icat etmiştir. Eskiden yani çok eskiden enlem ve boylamı Eratosthenes'in kendisi icat etmiştir. Dünyanın çevresini de hesaplayan ta kendisidir. Evet, dünyanın çevresini de hesaplayan ilk insan olarak biliniyor. Ee, hangisinin altını çizelim burada? Bakın şu renkli kısımlara dikkat edin. Eratosthenes coğrafya kelimesini ilk kez kullanıyor. Enlem ve boylam sisteminin varlığını ortaya koyuyor ve dünya çevresinin hesaplaması açısından da bizim için önemli oluyor. E soru nasıl gelir hocam diye soracak olursanız ilk kez coğrafya kelimesini kullanmıştır. Enlem ve boylam sistemini ortaya çıkarmıştır kendisi yani Eratosthenes. Dünyanın çevresini hesaplamıştır. Kim bu gibi sorular çıkacak karşınıza. Siz de seçeneklerde e, Eratosthenes'in kendisini arayacaksınız şıklarda. Çıkan soruyu da çözeceksiniz. Bizim için önemli olacak. Anlaşıldı mı acaba? Anlaşılıyor mu acaba? Peki o zaman ilerliyoruz. Strabon'un kendisi Eratosthenes'ten hemen sonra gelir.
Strabon da bizim için çok önemlidir. E, niçin önemli? E, Strabon deyince şöyle aklınıza Anadolu gelsin. Strabon deyince aklınıza Amasya gelsin. Amasya'ya gelirseniz hatta bununla ilgili bir görsel e, görme şansına sahip olacaksınız. O e, Yeşilırmak, o ırmağın gezi yolunun orada bir tane e, Strabon'a ait heykel var. Yani Amasya'ya gelmiş olanlarınız ya da burayı daha önce gezmiş olanlarınız zaten bilir. E, Amasyalı Strabon o dönemin ünlü gezginlerindendir. Gezmiştir, görmüştür ve gördüklerini tabii ki bizim için bugünlere taşımıştır. Amasyalı Strabon'un yaptığı çalışmalar bizim için neden bu kadar önemli? Derin cevabı ise dünyanın gezgin ilk coğrafyacısı olarak değerlendirilir. Strabon'un altını çizdik. Hani dedik ya çok okuyan mı, çok gezen mi? O zaman okuma olayları olmadığı için çok gezen kavramıyla başlıyor coğrafya. Bu insanlar geziyorlar, görüyorlar. Gördüklerini de bizim için bugünlere, bize kadar, hatta kendilerinden sonra gelen coğrafyacılara kadar aktarıyorlar. O düşünür de üstüne bir şeyler ekliyor, ekliyor, ekliyor. Bugüne kadar coğrafya biliminin kendisini ön plana çıkarıyor. Ee, daha sonraki videolarda sizin için e, Strabon'la ilgili e, görsel paylaşacağım. O e, Yeşilırmak, o gezi yolunun oradaki e, Strabon heykelini sizlerle e, bir sonraki videoda inşallah paylaşacağım. Yani henüz e, görmeyen, görmeyen arkadaşlarınız için e, o videoyu sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görsel olarak Strabon heykelini orada e, anlatacağım. Sonuç olarak Strabon'un e, devam ediyoruz arkadaşlar. Yani Strabon'un kendisi için gezgin coğrafyacı diyoruz. İlklerden bir tanesi Eratosthenes'in çalışmalarını kitap için toplamış önemli bilgilerden bir tanesi olabilir. O dönemde Yunanistan'ı, Roma'yı, Mısır'ı ve özellikle Etiyopya'yı, bakın şöyle harita üzerinde gene bakın Roma'yı, şöyle bakın şurada Roma'yı, e, şu civarları, işte o dönemin, ondan sonra Afrika'yı, Afrika'yı, Anadolu'yu gezmiş ve e, bu kitabında bu gezdik gördüğü yerleri de e, bizler için ve kendisinden sonra gelen coğrafyacılar için derlemiş kendisi. Önemli mi? Önemli. Ee, daha, daha başka ne diyebiliriz Strabon için? E, Coğrafya adlı eserini unutmayın gençler. E, Strabon'un e, Coğrafya adlı eserini unutmayın. Strabon, Amasyalı Strabon bizim için önemli dedik. E, ilk gezginlerinden dedik. E, başka Eratos, Eratosthenes'in kendisini de Strabon'a bağladık. Bakalım başka kim var? E, hemen Diğer notlarıma geçiyorum. Sizler için hazırladığım notlarıma. Şöyle diyoruz ve Batlamyus'a geçiyoruz. Ee, Batlamyus diyelim. Diğer bir önemli e, coğrafyacı gezginlerimizde. Şöyle Batlamyus hakkında. Batlamyus diğer e, Ptolema, e, Ptolema olarak da karşımıza çıkar. Batlamyus'un kendisi geç İskenderiye döneminde yaşamıştır. Biraz e, detay bir bilgi. E, belki işimize yararsa diye değerlendiriyoruz ve özellikle matematik sentezi e, adlı, yani matematik sentezi adlı bir e, eseri var e, kendisinin, Batlamyus'un. E, buna dikkat etmekte fayda var. Bunun altını çiziyoruz. Eseri içinde özellikle gezdiği yerler ki eserinde sekiz bine yakın yeri listelemiş e, ve dört yüz kadarında koordinatlarını gerçeğe yakın bir şekilde söylemiş. Yaptığı çalışmaların her birinin yüzde yüz doğru olduğunu söyleyemiyoruz. Özellikle başlangıç boylamının hesaplaması konusunda bazı problemler yaşıyor. Tabii döneminde yetersiz e, teknolojisi ve imkanlarına bağlı olarak verdiği koordinatların bazılarında problemler oluyor. Ama bu yanlışlıkla önemli bilgilerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Kristof Kolomb, e, Batlamyus'un çalışmalarından, özellikle yanlış çalışmalarından cesaret alarak gidiyor Amerika'ya keşfediyor. İlginç olaylardan bir tanesidir bu. Gerçekten. Batlamyus'un çalışmalarından özellikle bir tanesi Amerika'nın bugün keşfedilmesi sonucunda da ortaya çıkarıyor. Yani bir bakıma e, yanlışlardan, e, yanlış yapılan çalışmalardan evet e, bazı keşifler ortaya çıkıyor ki bu önemli bir keşif aslında. Yani Amerika'nın keşfi ortaya çıkıyor. Bu da enteresan sonuçlara neden oluyor. Matematik Sentezi adlı eseri var. Belki detaya kadar ineceklerse Matematik Sentezi adlı eseri detayını mutlaka verecekler size. Geç İskenderiye döneminde de yaşamış olması da bizim için e, önemli detaylardan birisidir Batlamyus. Batlamyus'u unutmayın. Şöyle renkli renkli önemli kısımları sizler için böyle renkli renkli not aldım. E, sizler de hem dinleyip hem de bu şekilde notlardan istifade edebilirsiniz. Şöyle Thales'e geçiyoruz. Thales, geldik Thales'e. E, deney, bilgiye dayalı gözlemi ortaya koyuyor. Thales'in yaptığı çalışmalardan biri küçük ayı. Denizde yön bulma, e, denizde iki gemi arasındaki mesafeyi hesaplama çalışmasını yapmıştır Thales.
<coughs> Çok pardon. Thales'in en önemli çalışması budur. Küçük ayıya bakarak yön bulma olayını gerçekleştiriyor. Şöyle düşünelim. E, pusulanın icadının gerçekleşmediği dönemlerde, yani o dönemleri düşünürsek, insanlar okyanuslarda hareket ederken mutlaka bir şeye göre hareket edecekler, değil mi? Yani ya kara parçasını e, ya da işte Thales'ten sonra küçük ayıya e, bakarak yön bulma ya da iki ev arasındaki mesafeyi bulmak e, bulmak gibi çalışmalar yapıyorlar. Aslında Thales'in yaptığı bu çalışmalar Mısır piramidinin ölçülmesine kadar ki e, işte çalışmalar akla getiriyor. Yani Mısır piramitlerinde meydana gelen gölge hareketinden yola çıkarak onun boyunun ölçülmesine kadar yaptığı bir çalışmayı öngörüyor. Yine önemli düşünürlerden bir tanesidir Thales aslında. Thales'in kendisi küçük ayıya göre yaptığı hesaplamayı unutmayın. Piramidin gölgesine bakarak boyunu hesaplamaya çalışması bizim için önemli cümlelerden bir tanesini ortaya koyuyor. Aynı zamanda Thales, e, Thales'i bağladık nereye? Altını çizdik. Altını sağını solunu çizdik. Neden? Çünkü Aristo bizim için önemlidir. Felsefe derslerinde de bol bol karşımıza çıkar. E, bir sonraki ders videoda yani e, Aristo'yu e, ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. E, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Hemen bir diğer e, videoya geçiyoruz. Videoyu sonlandırmadan önce de kanala abone olup e, beğeni yapmayı lütfen unutmayınız.